Arkadaşlar yeni videoda hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İki hafta bir ara verdik videoya, fark etmişsinizdir.
Evet.
Siz de yazıyorsunuz neredesin işte maliyet videosu gelecekti vesaire diye.
Ama bayramdı.
Bayramdı ve bir iki sıkıntımız vardı. Onlardan bahsetmek istedik size şimdi. Şimdi işin en başına dönelim. <laughs> Karavanı aldığımız zaman da biliyorsunuz ilk otobüsü aldık Alaşehir'den. İlk gitti Demirci'de içi komple söküldü, boşaltıldı. Ondan sonra araba hemen arkasından bakıma götürüldü. Bu arada yasal süreç başladığı için firma isminden, kişi isimlerinden bahsetmeyeceğim. Sadece olan arabanın içi komple boşaltıldı. Ondan sonra biliyorsunuz ki ağır bakım için İzmir'de bir yere götürdük. Benim zaten kendi ustalarım her zaman her şehirde var aslında.
Ama İzmir'de yok.
Olay şu oldu. İzmir'de bu araç için yok aslında.
Tamam yani işte bu araç için yok.
Tabii tabii. Ya o ağır vasıtacı işte Deli Göz Mustafa abim her şeyine yani kefilim, hiç problem yok. İşte ufak araçlarda Özçiçek Otomotiv vesaire adamlar çiçek gibi benim yıllardır bütün işlerimi yapıyorlar ki zaten hani ben de birçok işini zaten arabadan kendim yapıyorum. Dedik ki yani bilmediğimiz bir araç, ustasını da kendi ustalarından bulamadım. Önerdikleri de bir yer yoktu. Birkaç ustanın önerdiği bir yer oldu sadece işte. Dedik oraya gidelim, götürelim. Büyük de bir yer yani, böyle Iveco'nun bayağı büyük bir yeri. Yani fiyat olarak öpse de en azından işimiz düzgün yapılır dedik ve hani ne gerekiyorsa yap diye aracı bıraktık. Olay bu. Hikaye burada başlıyor zaten.
Ne gerekiyorsa yap dedik. Birçok şeyini de zorla gösterdik.
Tabii zorla yaptık yani o ayrı, yani yap dediğimizde yapmadıkları da oldu vesaire, o ayrı bir şey. Neyse 27 bin lira para verdik bu arada. 15 bin lirası iş şey malzeme, 12 bin lirası işçilik.
12 bin lirası işçilik.
Neyse. Biz arabayı aldık. Arabayı aldık. Bursa'ya gittik zaten biliyorsunuz hikayenin başlangıcı o. Bursa'ya giderken tam Yücel abinin oraya, Kristo Taklas'ın oraya yanaşacağız. Dayının da dükkanının çaprazı. Benzinliğe girdik.
Onun öncesinde bir dedik tuvalete falan girelim.
Tabii.
Şele yaklaş.
Arabayı kapattık. Benzinliğe girdik. Çıktık, araba çalışmıyor. İyi güzel.
Aradık hemen sağ olsun. Yücel abi geldi. Şey geldi, dayı geldi.
Geldi dayı elemanı gönderdi. Akü geldi. Takviye yaptık falan, çalıştırdık. Ben Yücel abinin oraya arabayı götürdüm. Bu sefer uyuz oldum. Ses geliyor arabadan. Baktım dedim herhalde şarj dinamosu falan dağıldı. Arabanın altına bir attım. Şarj kayışı boşta. Kayış değişti bu arada. Şarj dinamosu orası sıkılmamış. Neyse oğluna yazdım. Gönderdim videoyu da. Zaten bir sürü orada bile daha kendi öyle öyle bilmem ne de konuşmaya başladı. Onların hepsinin kayıtları bende mevcut. Yani bu dava sürecinde o ilerleyecek. Biz dedi zaten işçilikleri frenler için yaptık bilmem ne, o yüzden alındı falan. Güzel. Frene geleceğim. En son geleceğim fren olayına. Neyse daha yola çıkmadan önce ben zaten aldığımda fark ettiğim başka şeyler oldu. Araba suyu eksiltiyor falan. İşte radyatör temizliği yapıldı. Radyatörün hortumunun kelepçeleri falan sıkılmamış. Onlara hiç girmiyorum bile. Yani o bile. Onu fark mesela normal bir kullanıcı onu fark etmese motor yer. Onun dışında işte merkez değiştir dedik.
Aynen öyle.
Debriyaja öyle bir ayar yapmış. Üste kaldı. İşte biz Bursa'ya gittiğimizde onların ayarları vesairesi hepsi orada. Bursa'da da bir tane arkadaş bulduk. Neydi çocuğun adı? Yücel abinin üst devamında bir dükkan. O ufak tefek incik boncukları da orada toparlattı ki bir kendine gelsin. Çünkü direksiyon bomboş, direksiyon böyle çapraz gittik Bursa'ya kadar falan, böyle saçma sapan bir şey yani. Bunların hepsi yapıldı bu arada. Yapıldığını düzeltiyoruz.
Yani biz yapılmasaydı belki daha iyi bir arabayla Bursa'ya gidecektik.
Tabii. Aynen öyle. Neyse. Bunu ne derken ya, frenlerimi kime istersen göster, mükemmel frenlerim diyor. Altını çiziyorum bakın fren olayını.
Bir de şey diyor, o da yazışmalarda var, şey diyor.
Tabii.
Sadece 12 bin lira frenlerin işçiliğini aldık biz diyor.
Tabii biz öbür işini yazmadık sana falan diyor yani. O hepsi yazışmalar da var. Neyse biz İzmir'e döndük biliyorsunuz. Karavan yapımına geçildi. Araba karavan yapıldı, bitti. Karavan bitti. Ben diyorum ama bu arabayı yolda kullanırken diyorum ki arkadaş bu arabanın frenleri sağlam değil.
Belki de herkes diyor ki saçmalama kardeşim, Iveco'nun frenleri iyidir.
Brembo fren var bu arabada arkadaşlar. Ön frenler Brembo bu araba. Yani ön diskler bir şeyler falan vesaire her şey Brembo bu arabanın. O yüzden zaten Iveco'yu tercih ettim. Frenlerine güvendiğim için aldım bir araba bu. Ama kullanıyorum araba yok. Biliyorsunuz ağır vasıta şoförüyüm yani. Dünya rampa indim vesaire bir kere balata kokutmadım. Ulan bu arabada ufacık rampa iniyorum ki ben sadece arabayı yavaşlatmak için yani rampada çok hafif ara ara dokunurum ve sadece durduracağım zaman anlık fren kullanırım.
Balatalar kokuyor.
Onun için debriyaj fren kullanan bir insan değilim ben. Ulan ufacık bir yer iniyorum, balata kokusu dumanlar çıkıyor arabadan. Başka fren, şimdi onları artık aramıyorum zaten. Başka frenci arıyorum. Abi alışsın o düzelecektir. Yeni balata disk yeni ondan yapıyordur diyor. Ben çünkü herkese yeni fren derim diyorum. Her şey bakımları yapıldı diyorum. Neyse biz İzmir'de araba bitti. İzmir'de tüm muayenesi bulamadık. Zaten bayram geliyordu. Acil olsun diye Söke Kuşadası'na geçtik. Hem diş işlerim vardı hem işte Söke'de muayene işlerimizi hallederiz.
Nasılsa yönümüz burası diye.
Yönümüz zaten aşağı güneye gidiyoruz diye buraya geldik. Neyse biz işte muayene randevumuz, tarihimiz geldi. İşte 6 Nisan'dı galiba. TÜV'e gittik. Araba TÜV'e girdi.
Bayramdan önce.
Bayramdan hemen önce. İşte genel kontrolleri falan yaptık. TÜV'e girdik. Ben hiç frenler şimdi hani onu söylüyor. Ulan diyorum, frene bu kadar güveniyorsa adam işine güveniyorsa iyidir frenleri diyorum. Arabayı TÜV'e soktuk.
Direkt kanaldan çıkarttılar zaten hemen.
Buradaki Söke'deki tünel yani şeyciler, tücüler de sağ olsun yani müdürü falan çok çok iyi. Abi diyor arka frenlerde diyor arabanın dedi değer yok. Dedim nasıl değer yok? Arka frenler ya dedi abi bağlı değil ya başka bir şey var yani. Arka frenlerini tutmuyor arabanın dedi. Sıfır dedi. Sıfır.
Biz bağlı değil deyince şok olduk.
Hani frene basıyorum sıfır değer veriyor. Yani böyle yükseliyor az tutuyor falan değil. Çıkarttı arabayı, aradım. Bu sefer aradım artık. O meşhur karavancı yaptı zaten hemen sahibi. Abi dedim böyle böyle arka frenler yok. Ya dedi birader o arabaların zaten merkezleri problemli. Merkez arıza yapmıştır ondan dedi. Kapat dedim telefonu. Kapattım direkt telefonu çünkü zaten biliyorum bir şey var yani. Bizim burada frenci var. Ercan aradım onu geliyorum dedim. Çünkü şeyi arada atladığım bir şey var. Ercan'la da şöyle tanıştık. Egzoz freni yapılacak. Bu arabaya egzoz freni takılmaz vesaire dedikleri işi 15 dakikada 300 liraya burada yaptırdım bu arada. Ercan'la öyle tanıştık Ercan'la. Egzoz freni taktırdım. Arabanın frenlerine güvenmediğim için egzoz freni taktırdım arabaya. Daha doğrusu işte bir ufak piston vesaire bir şey takıldı, toparladı araba. 300 liraya mal oldu bana. Ama hala frenler kötü. Yani ağaçlı iniyorum çıkıyorum. Yana yana iniyoruz, yana yana çıkıyoruz falan. Fren kullanmamama rağmen. Altını çiziyorum. Ercan'a gittik. Ercan abi dedim bu arabanın arka frenleri çalışmıyormuş. Nasıl yani? Sen arabanın frenleri yapılmadı. Abi dedim yapılmadı say artık dedim sen bu arabaya bak. Orasına baktı, burasına baktı. Merkeze bir bakalım lan dedi. Hani ne olmuş o? Merkeze bir açtık abi. Merkezde bir damla yağ yok. Arka fren merkezinde bir damla yağ yok.
Video çektim attım. Şu an sakin olmaya çalışıyorum çünkü cana kast arkadaşlar. Yani bir arabanın frenlerinin düzgün yapılmaması cana kast.
Aynen.
Arabayı sadece frenle kullanan birinde olsaydı bugüne kadar ölmüş bile olabilirdi bu arabayla. Ben fren çok kullanan bir insan değilim.
Aynen.
Altını çiziyorum bakın. Yani fren kullanan bir insan değilim. Frenler yapıldığı için de aklıma gelmiyor. Yani bir tık güvenme olayı işte. Yani
Ya tam güvensen, freni asılsan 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 öldün işte, çarptın bir yere.
ya yağmurlu havada denk gelsen 7,5 ton bu araba sadece ön frenlerle ıslak zeminde ben bile olsam durdurmak için frene bassam öndekine çarparsın. Hiçbir şey yapmasan.
Aynen.
Çünkü 7,5 tonu arabayı sadece ön fren durduramaz. Yani yetmez. Durdurur tabii ki, ani durmuş. Adam Iveco bunu düşünmüş. İki tane merkez koymuş arabaya. Ön arka ayrı merkez yapmış ama arka fren de tutuyor arabayı. Yağını koyduk. Havasını aldık ettik. Orada videosunu attım zaten ona. Dedim bak yağ koymamışlar usta.
Frenler duf.
Abi arabaya bir çıktık. Şöyle Ercan abi dene gel dedi bakayım. Ona göre ayar yapalım. Olmaz ondan sonra git ona. Arabaya frene dokunuyorum.
Bütün her şey öne geliyor.
Dunk diye duruyor araba. Abi bizim Mercedes'in ayağına geldi. Aha dedim Iveco'nun dedikleri, iyi fren dedikleri buymuş. Ondan sonra frenlerini yapan ustasını arattırdı beni. Nereden bileyim diyor senin yağı boşalttırmadığını falan yapıyor.
Ha çünkü ben salağım, ölmek istiyorum çünkü.
Cinnet geldi. Neyse.
Bir yere patlatayım da öleyim. En sevdiğim.
Yasal süreç başlattık arkadaşlar. Çünkü artık bu cana kast ve yani karşındaki abi kusura bakma gel hallederiz tarzında insanlar değil. Bilginiz olsun. Yani gel abi hallederiz ya kusura bakma olmuştur bir hata modunda değil. Bana onu diyor işte yani frenleri senin boşaltmadığını nereden bileyim diyor. Yani orada konuyu kapattım zaten artık ben. O dedim yasal sürece giriyorum, uğraşamayacağım sizle. Avukatıma yetkiyi verdim. <laughs> O da zaten işini bilir, benim avukatım iyidir o konularda. Yani sosyal medya üzerinden de olanlar için onunla uğraştığımız ve yıllardır çalıştığımız bir arkadaşımız olduğu için adaşımdır kendisi de zaten. Çok az bulunur, o yüzden bulduk.
Belki. <laughs>
Onlarla da çok komik tanıştık zaten ya. Yıllardır da bizim avukatımızdır yani. Her konuda bize destekli avukatımızdır. Direkt zaten anlattım konuyu ona. Ben gerekeni yaparım dedi ve başlatıyoruz şu an yasal süreci.
Ya başkalarının canı yanmasın.
Neyse. TÜV'e gittik. Bu sefer frenlerden geçti araba. Yani sıkıntı o şeyden geçtik bu arada. Yani yine bak aynısını söylüyorum. Arka fren tutmasından geçtik. Araba değer verdi. Sadece şey yetmedi. Standart bizim karavanlarda olan işte 16'ya kadar imdatın tutması gerekiyor.
El freni.
Yine frenle alakalı yani. Yine yapıldı imdatlar kontrol edildi diyenle alakalı. Neyse. 16 vermesi gerekiyor. Bizim 12 verdi. Ercan'a sıktırdık onu. Bir de geri lambasının temassızlık varmış galiba.
Müşür.
Müşür istedim ben. Bayramdan sonraya kaldı. Şimdi işte bayram geçti. Yarın ona gireceğiz. Velhasıl bunlarla uğraşıyoruz. Onun gerginliklerinden de işte şimdi maliyeti şöyle oldu böyle oldu videolar olamadı.
Diyemeyeceğim.
Kısa bir ara video olsun istedik size şimdi. Şimdi kalktık. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Çok hızlı konuştum. Biraz gergindim, size de anlatmak istedim. Yani çünkü çok fazla yazıyorsunuz.
Neredesiniz işte, niye video gelmedi vesaire.
Maliyet, maliyet.
Yani maliyeti herkes çok merak ediyor. Bu ara video yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen siz bunu çarşamba günü izliyorsunuz. Maliyet videosunu yetiştirirsem cuma günü böyle rahat, temiz ve şu tüy işimi falan da halletmiş olmak istiyorum.
Aynen.
Ya bana zararı şöyle düşünün şunu sadece, hani öbür tarafta işçilik kısmındaki vesaire cana kastını da zaten ayrı söylüyorum. O çok ayrı bir şey. Maddi kısmında zarar dediğin zaman işte sigortamı yenileyemediğim için 18 bin lira hala sigortam orada yatıyor. Oradan 4 bin liraya düşecek sigorta, 18 bin lira sigorta orada yatıyor falan filan. Ama en önemli nokta cana kast. Yani benim en tav olduğum nokta o. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi işte TÜV'den geçelim. Aşağıya doğru gideceğiz. Marmaris'te Takoz abi artık bir gideceğim. Çünkü ustalarımın hiçbiri İzmir'de değil. Yani bu arabaya bakacak ustam İzmir'de değil. TÜV'e şeye gideceğim Marmaris'e. Abi yapılan işçiliklerin hepsine tek tek tekrar bir bakılacak.
Kontrol.
Çünkü yani gerçi ben de kendimde kontrol ettim zaten. Hepsini parmak parmak el. Yani bir tane iki tane ufak tefek bir şey olsa atlamışsa ya tam atlanmış dersin de bu başka bir şey yani artık.
Başka bir şey. Fren başka bir şey.
Sadece fren zaten çok ayrı bir noktası bu işin tabı.
Ya frenden çok
Ya frenden cana kast. Hortum sıkmamaktan, kayış sıkmamaktan yolda kalma, masraf çıkartma, motora kast.
motora kast.
Yani bitmiyor ki ya usta sen bu işi yapıyorsun. Bunda benim hatam ne olabilir ayrıca? Yani işte senin kayışı sıkmamanda, senin hortumu sıkmamanda, senin frenleri kontrol, fren yaptırıp frenleri yapmamandaki benim hatam ne olabilir? Bir de bır bır ayrı konuşuluyor. Neyse onlara artık girmeyeceğim. O zaman şimdi kalkalım.
Evet.
Güzel bir kahvaltımızı yapalım.
Bakalım
Yemek göstermiyoruz size biliyorsunuz.
Bakalım vizeden geçelim.
Tabii. Ondan sonra yola çıkışla beraber devam etsin. Şimdi o zaman bugüne değil yarın sabaha geçiyoruz aslında. Yola hazırlanıyoruz ve Söke'ye önce sanayiyi yoruyoruz.
Vizeye gidiyoruz.
Elektrikteki şu müşürümüzü taktırıyoruz. Motoru şeyin oraya bırakalım. Ercan'ın oraya, frencinin oraya bırakalım.
Tamam.
Oradan da TÜV'e gidelim. Haydi bakalım.
Günaydın.
Çekiyor musun? Çekiyor musun? <laughs> Dünyanın en güzel kavşağından vs günaydın. <laughs>
Evet, dünyanın en güzel kavşağı.
Şimdi Söke'ye gittik. <laughs> İmdatları sıktırdım. Ondan yana sıkıntı yok. İnşallah ondan da geçer de şeyden kaldım. Yani giremedim daha doğrusu. Geri lambasını yapacak usta bulamadım, elektrikçi. Ben kendim girdim altına yaptım. Boştayken ya da ileri giderken yanıyor. Geriye takınca sönüyor bu sefer. Bir şeyleri yanlış yaptım muhtemelen. Dedim ben bu arabayı Marmaris'e götüreyim. Takoza bizim Takoz abiye. Şimdi buradan sallanacağız. Onların hepsini yapacağım. Vizesini yaptıracağım. Ve ne yapılması gerekiyorsa yapılanların hepsine tekrardan bir baktıracağım Takoz abi'de. Kafam rahat etsin çünkü. O zaman Marmaris'e sallanalım. Takoz abinin orada görüşürüz. Hemen kanala yanaşıverdik. Şu geri lambasını da halledelim. Vize işimizi halledelim artık. Takoz abinin oradayız.
Ve nihayet vizemizi aldık. Hiç problemsiz olarak Marmaris'e geçtik vizeden. O arkada bir tane şeyin geri lambası da çok basit bir röle bir şeyi varmış. Onu da hallettik. Takoz abi şöyle bir genel baktı arabaya da. Ama tabii yapacaklarımızı edeceklerimizi daha sonrasında bakacağız. Vizemizi aldık. Ruhsatımızı değiştirdik. Güncel bilgi olsun diye de söylüyorum. Sigorta otobüsken 18.500 lira vermiştik. Yeni poliçe, karavan poliçesini 6.100 liraya yapıldı. Bilginiz olsun. Bir sigorta bilgilendirmesi olsun size bu da. Şimdi Akyaka'da bir arkadaşlarımızın bir arsası var. Oraya geldik. Aslında size burayı gösterip öyle bitirecektim videoyu. Güzel böyle bir yeşilliklerin içerisinde kapanış yaparız diyordum ama
Dün akşam bir felaket yaşadık.
bugün cumartesi sabahı. Siz bu videoyu zaten bugün izleyeceksiniz. Cuma gecesi dün Muğla'da fırtına diyemeyeceğim ona. <laughs> Kasırga gibi bir şey vurdu bize hepimizi.
Çok kötüydü.
Arabayla denemiş olduk. Gram su almadık Allah'tan.
Yani bak kaç senedir dışarıdayız, karavandayız.
Tabii.
Kaç tane kış atlattık, ilkbahar, sonbahar.
Çok kötüydü, çok çok.
Ama hayatımda gördüğüm en kötü şeydi.
Böyle çok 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 arka arkaya böyle hiç aralıksız olarak flash çakıyor yukarıdan.
Evet, Instagram'da story'de var zaten.
Hiç. Hiç aralıksız flash çaktı etti. Atlattık, güzel bir dolu yağışı, güzel şey yaptı. Arabanın yük bu arada şey
Yaşadığım en kötü geceydi.
evet ben şey diye kalktım. Arabanın camına bir şey oluyor. Cam patlıyor falan sandım. Çünkü yukarıdan hiç ses yok. Üstten yandan hiç sesim yok. Arkadan sadece cama vuranı duyuyorum. Ondan sonra böyle bir şey vurdu, böyle yandan vuf yaptı, böyle bir öne doğru gitti. Dedim ne oluyoruz gece ormandayız, ne oluyor yaptım. Sonra baktık ki fırtınaymış. Neyse velhasıl artık karavan ruhsatlıyız. Ruhsatımızı da hallettik. Muayenemizi hallettik. Hayırlı uğurlu olsun. Yollardayız artık. Artık haftaya maliyet videosu gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, gerçekten başınızı şişirmişimdir. Ama yani bunlarla uğraşıyorduk. Arabayı vize yazılmışız. İşte araya bayram girince vesaire girince yani canımız sıkkın. Bayram, bütün bayram canımız sıkkın geçti. Yani bu çözeceğiz mi, ne olacak acabası vesairesiyle can sıkıntısıyla geçti. Siz de hak verirsiniz. Şimdi iyiyiz. Muğla'ya kendimizi attık. Vizemizi hallettik. Artık işte maliyet videosuydu vesaireydi. Hepsini artık parça parça yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Haftaya yeni videoda daha görüşürüz.
Görüşürüz.